Haydi bakalım arkadaşlar.
Bunların ligleri neydi karşı takımın?
Diamond.
Grandmaster'ı şu. Adam Grandmaster.
Adamlar
Tamam.
Ha, hangi support item'ını alıyorum lan?
Eyvah.
Allah.
Oo.
İşte.
Yarraydık.
Sarı health değil mi?
Yarraydık.
Şey A D olan.
<laughs> Kanka hangisi? Aynen sarı A D olan.
Tamam.
Aynen o.
<laughs>
Adamlar Diamond iki, Diamond dört, Grandmaster.
Sen Righteous Scholar'ı alma da bir zeka al ya Hakan.
Kanka şu,
Tamam.
Oğlum şu Lucian Lucian fena bu arada ya.
Onu ayağa açtım. Gelsene şey Kaan.
Zar yavaş.
Biliyorum. Bak yokuz ha.
Geliyorum ben de. Geliyorum.
şu şundan X P al.
Aldım.
Tamam.
Ben de aldım lan. Oy.
Bence
Sen
Fight will
gidin buraya.
oha nasıl aldın lan?
Bence gidin buraya.
Only now I do not run.
Girelim mi? Level birimiz iyi
Girebiliriz.
Bekle şimdi değil ya.
aslında bizim.
Şimdi girmeseydiniz. Late invade atsaydınız.
Ben girdik bile.
Aha.
Aha.
Aha, devam et ona.
Ace yok, Ace yok. Go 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 go. Flash atacak. Flash atmak zorunda.
At tamam.
Attı.
Attı tamam tamam.
Güzel.
Attı helal.
Aldım.
Beraber
Hakan
Kaan buraya saklamamız
flash.
time tut.
lazım.
Hakan time tut hemen.
Hayır gidelim.
Altıda geliyor.
Şuraya ward atsana.
Yap, yapacağız mı Furkan?
Evet, buraya ward at istiyorum senden.
Atayım.
Ben de şuraya atabilirim ha bir tane.
Çok iyi olur. Biraz backuplayalım sana ya.
Şuraya Furkan ward istiyor musun?
Ya şuraya atarsan at.
Bak benim push'um yok Furkan. E açtım tamam mı?
Tamam tamam. Bak bak onlar çok tamam,
Onlar da şey geliyor.
Geliyorlar.
güzel güzel, sıkıntı yok.
Reason.
Kaan hafif yardım et git. Önemsiz.
Yeter mi bu kadar? Söyle sen bana.
Yeter.
Ben, ben atacağım buraya.
Furkan girdiler bizim kırmızıya.
Sen de gönlümden kopma vuruşu.
Gökhan itmeyelim level iki.
Evet evet işitmeyelim.
Lucian'ın Prio'su var ona göre.
Aa, Gragas burada bak.
Oraya ward attı mı? Gördün mü Kaan?
Görmedim ama altmış olabilir ya.
Daha satalım, golemlerden sonra gelebilir gene o adam.
Furkan kırmızın gitti.
Tamam, sıkıntı yok. Şu an map'i katladık gibi bir şey.
Aynen.
Cross map.
Sıkıntı yok.
Hmm.
Jace'imiz olduğu için.
Aynen top side oynarız ya. Adam iki oldu.
Bu Gragas A P oynayıp geriden sürekli skill atan Gragas'a benziyor.
Aynen.
Okey.
Şey o ya kanka yüzde kırk beş cooldown yapıyorlar ya.
Göbek atıyor.
E E fullüyorlar ondan.
İki oluyoruz ama jungle'ı göremedik halen.
Gökhan dört saniye dur yavaş. Geldi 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 geldi.
Tamam girelim. Var mı hukumuz? Var mı? Yok <laughs> tutu.
<laughs> Kuleye vurdu.
Ne yaptın amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Burada burada burada.
Sylas'ı gördük.
Tamam jungle hala bot.
Root'una gidiyor.
Şöyle adamı az
I can.
Kaan E başı E verdi mi o?
diye
Geldim.
Bak ward varmış.
Yok, Q verdi adam ama şu an vermiştir E'yi.
Tamam bunlarla çok oynamayalım biz. Bence hook'umuzu da harcamayalım Hakan.
Tamam tamam gitti.
Kalsın o hook.
Okey.
Burada Sylas.
Sizce Jayce'e Death Dance Black Cleaver yapayım mı? Ne diyorsunuz?
Bence Lethality git full. Karşı squishy.
Full mü?
Ben hitleri alıyorum üstüme.
Yani bence daha iyi.
Öyle öyle.
Çok iyi.
Tamam.
Mid praya'mız yok değil mi?
Yok.
Yok.
Benim burayı pushlamam lazım.
Aslında Gökhan mid'e yürürdük ya.
Monsters are everywhere.
Yok yok, Prius almaya gerek yok Can'a karşı.
Uğur krebe alıp geleceğim kanka.
Tamam.
Şu an pushlasınlar, Sylas bot side'da. Mavisinde.
Sylas buralarda.
Şurada aynen Sylas.
Jungle yokmuş gibi oyna Kaan.
Tamam.
Okey, bot praya adamlarda bu arada.
Tamam, canaları var zaten.
Ben adamı full vuruyorum kule altını
İyi, farm kaçırmadık.
Vur vur.
darlıyorum. Belki dive atarız.
Kanka şu, şu arkasından geleceğim, bir force gank, gank force diyeceğim.
Base
Janna, Janna yok.
Oh.
Okey, geri geldiler. Ward koydular şuraya. Bir buçuk dakikası var ward'un.
Flash
Ah fuck.
Sylas'ı gördük.
yok mu? Tamam, ikisinin de flash yok.
Dikkat et buna Gökhan.
Giremiyorum. Double flash attılar.
Çok iyi.
Gel bir resetleyelim.
Güzel güzel, beraber tutarız burayı. Güzel oldu ya.
A moving target lives longer.
Aha.
Flash aldınız mı bir şey?
Tamam, lane böyle giderse güzel.
Aldık. İki flash attılar.
Double flash.
Tamam. Ben full ittiriyorum top'ı bu arada.
Tornado kessedi.
Uğur aldın değil mi onu?
Anlamadım.
Biraz da freeze atalım ya şuraya.
<laughs>
I return stronger than I left.
Bu bayağı iyi oldu ha Furkan.
Evet evet.
Adam artistlik yapamayacak. Sylas'ın da flash'ı gitti.
Gökhan gördüm ben bunu. Okey.
Tamam, geriye doğru çıkalım.
Survival is an instinct we all have.
Güzel bir trade.
Aldım arabayı.
Ben direkt Evet
Aa, bu adamda da phase rush var.
iki üç saniye.
evet. Kaan şuraya ward atabilirsen at.
Tamam, atıyorum.
Bende shield var ya, çok fazla damage çıkmıyor ondan dolayı ya.
Okey okey. Ben River'ı pressure'lıyorum. Burayı wardlamışlar. River'ı diyorum bu şu.
Tamam, şimdi slow push'la vision
Şu an e, Lucian yok
Stay alert.
atarız.
görünüyor da yürüyeceğini sanmıyorum.
Stay
Jungle'dan korkarlar şu an.
Bot buraya bizde. Furkan bu raidlerini almadı sanırım o adam ya farmına baktığımda.
Şey yok. Lucian miss beyler.
Furkan, taptaki adamın canı yarım,
Az bir durun bakayım.
Tamam, burayı slow push yapıp
flash'ı da yok hala.
Bakıyorum.
atarız base'e. Önde dursana böyle kor.
Sylas
Dikkat edin.
Engage atma, bekle, şey yaparız.
Get up.
Kaan geliyorum.
Korkutalım adamları.
Strong.
Sylas burada olabilir ama.
Strike hard.
Tamam, adamın canı çok az.
Lucian'ı hala görmüyorum bak botta. Şeyde midde görmüyorum Lucian'ı.
Tamam tamam.
Sylas burada.
Furkan, istiyorsan E Q... Aa, yok.
Gökhan görüyorum toptalar.
İyiyim ben, iyiyim.
Botta bir savaşıyoruz.
Tamam.
Okey, flash attı adam.
Tamam.
Tamam, Lucian burada.
Koşuyorum sana, ben de geliyorum.
Yok
Öldürdüm
Çok iyi Gökhan.
yok yok iyiyim.
bunu.
Base, base attırdım ona.
A D carry
M F
Ben şuradan...
flash'ı yok.
Şuraya E Q atsana.
Oğlum nerede?
Oy!
Niye kimse herkes helal demiyor ya?
Helal.
Helal!
Rogomon nerede? Rog Rogomon nerede? Rogomon lazım buraya.
Çok iyi çok iyi.
Helal.
Helal!
Hakan şuraya vision istiyorum base'den sonra şuraya bir pembe at. Oo Sylas burada Uğur.
Exploit their mistakes.
Tamam.
Gözün burada olsun.
Gelsene.
Burada.
Gel, ultim var aldım.
Geliyorum buradayım.
Porsa, Porsona.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Blind ulti atacağım buna.
Face check, face check at.
Evet chat.
Gökhan mid'e yürüyorum direkt şu an. Haberin olsun.
Ah.
Gragas'ın teleportu yok. Gragas'ın teleportu yok.
Tamam.
Gragas flash geldi şu an.
Botun da flash'ı yok.
Gragas flash geldi.
Tamam.
Oo, timingler alınıyor burada.
Kanka bir şey yapamam ki.
Ha.
Tamam tamam.
Hakan bot crab.
I came back for others who could not.
Yürüyorum.
Gelirim ben de Furkan.
Buradan direkt
Ben de tapa...
Burada base atacağım.
direkt bir alabiliriz.
Direkt şu anda bot lane prio'ları var yalnız ya.
At.
Neleri var onların belki.
Bizde teleport avantajı var
Eser M F'in flash'ı yok.
Sadece flashları yok.
bak.
Tamam tamam tamam. Bak Sylas geliyor, base'deyim.
Gördüm. Hakan şuraya face check atabilir.
Biliyorlar direkt, biliyorlar.
Bakalım.
Jace'in T P'sini kullanın. Bak Jace'in T P'sini kullanın. Korkmayın.
Ama benim ayarlamam lazım.
Tamam tamam. Hakan bir lane'e git, ben bunları temizleyeyim o ara.
Tamam.
Gökhan da hafiften push'u alır.
Tamam.
Okey.
Benim flash'ım yok. Bana belki gank deneyebilirler şimdi.
Sana deneyeceklerini sanmıyorum ya.
Bot reset diyebilir. Okey, River'dalar hala.
Yok yok,
River'a
Ben o wave'i resetleyeceğim.
buradalar hala onlar.
Onur, Onur.
Şuradan oynasana Hakan. Şu tam şuradan oynasana ya. Gelmesinler. Slow push direkt gideriz.
Ben freezeledim burayı.
Botta ne summoner var?
Botta sadece dikenin flash yok.
flash'ı yok M F'in.
Şuraya ward geldi mi?
Oraya gelmemiştir.
Okey.
Gelmemiştir. Tamam, bot slow push'uyor. Direkt başlayabilirsin şimdi. Diğer wave'de hızlı pushlayalım.
Tamam.
Pushlasana burayı da. Al kendini.
Karşı jungle'ın yerini biliyorsanız söylesenize.
Bilmiyoruz. Helal. Ben direkt başladım.
Oo helal.
Adamın red'i çıktı bu arada ona göre.
Helal.
Bu side'ı full çıktı. Ben bu direk'i tek alırım. Siz lane'lerde takılın. Şu an sadece topa gank atabilir.
Geliyorum ya.
Başka bir atamaz. Şuralara dikkat.
Yap.
Ben bayağı güçlü olacağım ya.
Yok ya.
E D kere otuz C S bu arada karşıdaki.
Nice.
Uy. Farming
Hakan şuraya pemben var mı?
Yok, yoktan direkt de geldi.
Nereye?
Tamam tamam. Burada ward var.
Pembeyi kırıyorum. Bunları dive'layamayız değil mi?
Şimdi onun ağzına sağlam.
Yok yok.
Yok yok.
Sen altı oldun da anca ya.
Ama ben şunu almak istiyorum.
Okey.
Tamam, fight, fight yaparsan biz geliriz ya oraya ilk.
Furkan
Şunları da alalım,
Evet evet.
beni de
Öyle.
yürürüz artık. Tamam.
kullanabilirsin lane'e geldiğimde.
Hmm. Şu an ben başladım.
Daha güçlüyüz, daha güçlüyüz. Rumble ultisi de var.
Aklınızda bulunsun.
Tamam, sana dönüyor olabilir. Yok, base
Ha base
Yok,
atıyorlar.
atıyorlar zaten.
dönmüyorlar.
Team Water Garden ne amına koyayım be.
<laughs>
Team Water Garden.
Onlar resetlemediyse dive atalım.
Reset.
Atmadılar da. Can altı oldu bu arada.
Aha.
Ya, mid wave'i saldım
Can altı oldu ama.
Hakan yapabiliriz.
tamam mı?
Okey.
Tamam, yürümüyorum.
Aa skill atacak.
Bende daha ulti var. Ulti var bende daha. Tamam.
Tamam.
Güzel.
Aha.
Lucian yürüyor, Lucian yürüyor, Lucian yürüyor, ben de yürüyorum.
İyiyiz iyi. Şuna
Ben de yürüyorum.
Var, ultim var.
kullanabiliriz.
Bak böyle gel, böyle gel. Lucian'da bir sıkıntı yok ya.
Fightlarız, fightlarız.
Fightlarız, korkmayın, korkmayın ondan.
Bak buraya, bak buraya.
Ultim var benim.
Q atacağım.
Bak
Güzel, no flash.
Flashladım.
buraya bak, buraya bak, buraya bak,
Oo şurada M F
Ultim
buraya bak.
flash yok.
yok, ultim yok.
Helal.
beş saniye, dört saniye.
Flashladım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Helal. Ah be.
Öldürdüm onu.
Dive, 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 dive.
Bir tane daha Q geldi. Şunu Hakan tankla.
Tanklamadım daha, tanklamadım.
Ben de teleport var ama atmıyorum. Aldım gitti.
Atma, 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 atma.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam. İyi.
O.
Helal.
Aaaa!
Helal.
Mid wave'e koş, mid wave'e koş. Furkan mid wave'e koş bence. Bir alsın o mid wave'i. Çok büyük, alamayacağım ben.
Tamam tamam tamam. Gördüm gördüm.
Siktir et Gromp'u.
Burayı da alalım çıkalım Hakan.
Çok iyi. Bence hiç swap falan bir şey yapmayalım.
Tamam ben
Ben şimdi top oynayayım, Rift alayım.
Herald'a gitmeyelim mi şimdi direkt?
şu an
Tamam tamam öyle yap o zaman.
Yok.
kazanıyor zaten.
Tamam bot lane de burada zaten ya.
Güçlüyüz zaten. Swap, aynen swap'a gerek yok.
Okey okey.
Okey. Lucian Flash time'lıyorum.
Of, direkt yoğunluğu çektim ben.
Şimdi Kaan'ı
Orada başka flash atan oldu mu?
Aa, görmedim.
Lu Lucian vardı başka.
Sylas attı galiba.
Ha, Lucian attı baş.
Lucian attı. Lucian attı. Sylas attı.
Cyrus. Cyrus tatlı aynen.
Tamam, time'ladım.
<coughs> M F'in yoktu galiba zaten.
Şimdi Kaan'ı push'uyla direkt o şey Rift oynayacağız.
Yoktu yoktu onun. M F'in flash'ı geliyor on saniyeye. Geldi hatta.
Bot lane base attı bu arada.
Sylas'ta da
Bunlar Drake'i çıkabilir belki. Gragas da base atıyor. Bak biz de pushlayıp swap atalım.
bak mid'e rotate atıyorlar.
Mid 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 mid.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Gel geliyorum Uğur oraya doğru. Pink Ward'u yenileyeceğim. Crab'i alıyorlar orada. Dikkat edin.
Survival means never stopping. The void knows that.
Açtım, vision verdim.
Bir tık safe oynasana Uğur. Bot lane'i bir görelim.
Hı?
Pink Ward.
Ben buradayım ona göre. Bu side'ı bu side'ı contestlemeyin sakın.
İyi mi? Gragas S S bu arada takım.
Tamam botu pushladım.
Kaan oraya bir
Ben mid wave'e vuramıyorum şu an.
Let go of
kanka Rift
Adamlı
Ben geliyorum buraya doğru.
alacağım, geleceğim ben.
Serve.
Tamam.
Tamam, geliyorum ben de.
Fight çıkarsa diyor.
Buradan yürüyorum.
Şu an Rift'im, yardım edemem.
Geleyim mi yardıma Rift'e? Alıyorum.
Yok yok.
Mid'i dive'larız, mid'i dive'larız. Dive'layalım, dive'layalım mid'i.
Sen ne sen
yok.
Gragas, Gragas geldi topa.
Tamam midi dive'lamaya geliyoruz Uğur. Bot lane halen farm oluyor botu. Pushlasana orayı baby.
flash'ı yok.
Geldik go kanka.
E attığı yere ulti atacağım.
Tamam Nautilus girsene at ultiyi kanka. Çok güzel. Vision lazım.
Kapat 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 kapattı.
Çok iyi.
Tamam ben onu aldım.
Öldü.
Helal.
Onu da aldık.
Kaan vur, Rift açacağım.
Tamam.
Adam E attığı yere ulti
Ya.
Aa.
attım onu.
Yok ha, Uğur taklıyor bunu gel.
Bak arkadan kapatıyorum, tower bitince keseceğiz onu.
Tek atar tabii. Tek atar. Tamam tamam kovalıyorum ben.
Top'a
Bekle bekle. Rift vursun
Tamam
çıkıyorum, top'a çıkıyorum.
bekle.
tamam E'si yok. Oğlum ne kadar yavaş vuruyor bu Rift.
Top'a çıkıyorum, yavaş oynayın.
Güzel.
Uğur şey çıkma Hakan gel gel. Nereye gidiyorsun Hakan?
Gerçi okey, base, base atıyorum ben Gökhan'a.
Allah!
Gel gel.
Aldın mı?
Ah!
Oğlum.
No.
Allah
N T N T.
N T N T.
belanızı versin.
Senin E Q'ya ne oldu?
Oğlum benim E Q güzel gitti bu arada. Ama adam flash attı.
Ha.
Geldim ya Gökhan, bir şey kaybetmedik.
Yok, bir tane daha vurursak bayağı iyi.
Yok yok kaybetmedik.
Stranger.
Ben vurduruyorum şimdi.
Geliyorum, beş saniyeye koridordayım.
Gel.
Tamam.
Ultim yok ama.
Döndüm ben.
Ya tutalım ya. Bir şey olmaz.
Burayı da alıyorum lan Furkan.
Kill aldık zaten midde iki tane.
Ben yok. Ama bensiz oynayın.
Tamam base atacaklar hatta.
Ben base attım.
Alıyorum ben, aldım.
Şu direkt için setuplayalım.
Tamam.
Bir dakika. Kaan'ın T P'si var.
Geldim Gökhan'ım.
Bende hala var ya. Bota atayım bence.
Hold our ground.
Şimdi birazdan
Attack them and leave.
On.
gelecekler bize.
Sylas burada ona göre.
Ben attım T P'yi, attım.
Flash'ı yok Erike'nin.
Okey.
Erike'nin flash'ı yok.
Attım attım attım.
Lucian da gelecek. Ama
Erike'nin flash'ı yok.
dört saniye.
Şuna şuna şuna.
Kaan onu öldürdü, onu öldürdü Kaan,
Var mı bir şeyimiz lan Kaan?
Yok yok yok.
öldürdü.
Bakalım.
E Q.
Aa.
Allah. <laughs> Tamam tamam, güzel güzel.
Güzel.
Lucian gelecek.
No flash yedi kere.
Herkese flash Q atarak alıyorum.
Stay for the fruit.
Ee,
Gökhan farmları
Şuna
flash yok.
salsana.
gelelim.
Flash yok. Devam, git bakayım devam edecek mi?
Ah.
Şuradan gitme ya da gitme gitme.
Şuradan bakıyorum belki buraya.
Burada vision var.
Bak bakayım. Lucian
Tamam buraya gelmiyor.
Direkt on beş saniye var.
Midi alır.
Bu bence bu.
Aha.
Aa bak Lucian.
Aa, tipi geliyor arkanıza.
T P geldi. Var mı bota bir yardım?
Gragas'ın flash'ı.
Oynayın, oynayın, oynayın,
Suya kay.
Aldım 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 aldım.
botu oynayın, botu oynayın, botu oynayın.
Go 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 go.
Botu oyna, botu oyna, botu oyna.
Suya gel, suya gel, suya gel. Hakan flash'ı yok.
Kaçmayın, kaçmayın.
Hakan bir basic atak falan.
Bak heriflerin klasına bak.
Atamadım ya. Öldük.
Şu yandan geliyorum, E P atacağım.
Çok iyi.
Helal.
Gragas'a beş saniye.
Bence burayı...
Ulti ile gireceğim oraya.
Tanklıyorum, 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 tanklıyorum. Bir hit daha tanklarım.
Hadi.
Helal.
Çıktım, çıktım, çıktım.
Tamam. Çok güzel abi.
Helal!
Helal.
Şunu alsanıza ya hep birlikte.
<laughs>
Alalım.
Bence o kule kendi kendine düşer birazdan.
Yani hızlı tempo alırsınız o yüzden.
Kule kendi kendine düşer birazdan. <laughs> Ben base attım kanka.
Jungle ne oldu stompluyoruz lan?
Ben bir base, ben bir ward diyeyim ya. Furkan nereye ward istiyorsun?
Hakan şurada pembe var. Ya.
Tamam.
Agresif at ama böyle kırılmayacak yerlere at Hakan.
Sylas,
Obvious yerlere at.
Ee, hem agresif atıyor hem kırmızı.
Camplere at ki hep farmlayalım o campleri.
Okey.
Maybe
Onlara camp vermememiz lazım.
Uğur geçecek mi sen bota kanka? Durayım mı midde?
for now,
Dur bence.
Sylas red'inde var mı bu adamın red'ine gelecek?
Durayım durayım.
Sen bence kesersin ya. Çok güçlüsün oğlum.
Aa burada görüyor herif.
Ama dikkat et şu an Janna falan da orada olabilir.
Bot side buraya
Bak bir daha
Çaldın,
dön.
çalışıyor.
Mid'e itip bot
çaldın sen onu.
Aa
side'e
Red'ini alayım mı ya
Aa resetler.
ben resetten buraya vision vereyim.
Trix?
Camp'leri vermeyelim.
Hakan şuraya da baksana.
Camp'leri vermeyelim adamlara.
Bak bak hepsi üç kişi burada.
Tam Kaan aldı onu, aldı aldı aldı.
Tamam tamam bot side'e kayacağız.
Aa.
Bot bot midi.
Adamlar biliyor zaten burada Hakan.
Tamam.
Uğur geliyorum aşağı doğru.
Bot side.
Uğur geliyorum aşağı doğru.
Ultim on saniye.
Şu şunu şunu şuna bir yer çekelim. Gel gel flash yok onun.
Ben de geliyorum.
Ben böyle tanklıyormuş R P S yapıyorum.
Blue'larına da gideriz sonra.
I'm going to save.
Kaan
Gönder kanka
Aa aldı.
sen mid'e kaysana şu an.
ultiyi.
Topta durmak mantıklı.
Ultimi üç atacağım, atacağım, ulti atacağım.
Gragas buradan gelecek.
Tamam ben girdim bunlara. Ultim. Ult.
Hakan flash Q.
Ha?
Hadi Hakan.
Çok iyi.
Tamam bunu da öldürdük.
Tanklıyorum.
Tamam.
Ben wave'e geliyorum, wave alıyorum.
Bayağı tank.
Çık ben tanklayayım.
Tamam evet.
Gökhan yetişemiyoruz.
Kanka yetişemedik herhalde. Aa yetiştik.
Ha.
Sylas geliyor.
Sylas burada.
Tamam Silas'ı da oluruz.
Benim ultiyi aldı.
Sylas'a dikkat.
<coughs>
Tamam.
Tamam tamam çıktı.
Ben taptan görüyorum.
Hakan Blue'ya gireceğim.
Veriyorum Furkanito.
Farm al istiyorsun.
Ben mid'e döndüm. Ya sen al kanka, ben bunu bot kulesini alayım ya. Sen daha yakınsın.
Lucian sana geliyor. Onu, ha, yok ben de.
Tapa mı geliyor?
Geldim ya Furkan'a.
Tapa mı geliyor?
Bak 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 Uğur'a bakın, Uğur'a bakın.
Yo botta.
Geliyorum ben de.
Geldik geldik geldik.
Geldim ben de geldim.
Kaçar kaçar.
Ben de geldim.
Aldım.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Kaçırdılar, kaçırdılar.
Q beş saniye.
Oynarsınız herhalde.
Devam devam ben de geldim ya.
That's
E'si geldi, E'si
Oynadık ya.
Ben tapta itiyorum.
gelecek zannettim.
I am the antidote for the rivers of
E'yi attı.
Tamam güzel.
flowing beneath
Tamam çok iyi.
Helal.
Q yedi, altı, beş.
Flash'ı yok galiba ama emin değilim. Tamam güzel. Ama oyun bitmiş çoktan.
Ben tap kuleyi alıyorum.
Tamam.
Helal!
Buna da vuralım ya şu wave'de.
Lucian sana dönüyor Kaan.
Şuna bir Q attım. Topa geliyorum. Kaan oyalarsan yardım ederiz.
Ultisi yok. Düşün ultisini.
Tamam tamam çıktım.
Tamam tamam iyisin iyisin.
Ben base'e gidiyorum.
Parası olan ward alsın.
Ya atalım ya base.
Para içinde yüzüyoruz bu oyun ya.
Pink Ward almayan şerefsizdir.
Reset sonra bir rift.
Sen de kullan.
Gökhan sen al ya ready çok fetsin.
Alayım alayım.
Kaptı ready.
Gökhan sana bir hediye yolladım bak.
Ne o, Zeke mi?
Ha.
Oy. Oy.
<laughs>
Neymiş ya bu takım?
Kardeşim koysan ilk üçü var ya bak.
Ya başladık.
İlk üçü var ya.
Boş yani.
Abi koysan,
Abi bunu
<laughs>
koysan, koysan şampiyon.
<laughs>
Onuncu takım olduğumuz garanti bence ligde.
Evet.
Yok sonuncu olmayız ya bence.
Olur.
bunu kim yapacak diye bekliyordum ve yaptı dedim.
sekiz, sekiz falan.
Aga be, ben uzun zamandır yoktum ya.
Yok kanka perma on, perma on. Direkt.
<laughs>
dokuzu görmeyiz yani.
O kadar mı ya?
Yok lan dört falanızdır. üç dört falan.
Oha. dört olur muyuz?
E, tabi oğlum. Tabi oğlum ligi görmüyor musun?
I will make a difference.
Ay.
Lig this.
<laughs> Lig this.
Bence dümdüz midden gidelim ya.
Ben Rift alayım ya yardımınıza ihtiyacım.
Kaan Q'ya atsın, ben ultiyle zonlarım, adamları alırız kuleyi.
Biz soralım.
Evlilikleri bok heriflerin ya bence.
Oğlum bu arada harbi baksana ultisine oynuyor.
Biz Ben Rift alıyorum bu arada ona göre.
Tamam bir daha bu kadardı, bu kadardı. Daha bir şey yapamayacak.
Aga be, aradan denedim de.
Şimdi Sylas'ın ultisi var ama
Snowflower tarzı.
bence burada duralım. Wave'lerimiz iyi bak.
Oklayalım.
Aynen duralım böyle, wave'lerimiz iyi.
Şu wave stackleniyor. Şu wave stackleniyor.
Kai'Sa W, Rumble E.
Sen de Q'ya at.
Ben de göreyim bir adamları.
Aynen. Ben de bu Rift'i alıp geliyorum.
Görelim.
Ya bir Nautilus Hook'u Q'su ultisi.
Adamların sağa sola gitmesi lazım.
Öldü adam amına koyayım.
Bir Rumble ultisi, bunlara bir dive var ya. Yak yak.
Bir dahaki Cannon Wave'i bekliyorum Rumble'ın.
Rumble ultisi var adamlarda ama emin miyiz?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Wave'ler iyi yani. Adamlar gittiği zaman alacağız burayı.
Biz hızlıyız bir de ya.
Bak Q'ya.
Ka- çıkarız ultiden hemen çat diye.
Ben bu wave'le Rift açacağım.
It's fight or flight.
Ah lan.
Only now I do not run.
Şuradan Hextech flash yapayım bari, ne yapalım?
Gerek var mı?
Ya ya bak bak gör beni gör.
Tamam aldım ya.
Var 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 var.
Hakan.
Aha aha.
Allah!
Çok güzel.
Aaaa!
Oğlum kuleye öldüm amına koyayım.
Aha. Oy.
Aaaa! <laughs>
Eee!
<laughs> He?
Gökhan'ı bırakın lan.
He?
Ignite'ım var ha.
E, bir şey diyeceğim. Bir vuralım mı daha?
Vuralım vuralım.
Vurduralım vurduralım.
Vur vur tamam.
Vurduralım.
Nice.
Ona da vursun.
Bu ne oğlum? S K T miyiz lan biz, ne oluyor oğlum?
Ona da vur oğlum.
E bitirelim.
Oğlum dakika on sekiz amına koyayım.
Çektim.
Bitir bitir.
Daha fazla X P geliyor. Bitir. <laughs>
Bitir.
Öldür öldür. Bitir bitir, oyunu bitir, oyunu bitir.
Bitir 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 bitir.
Tamam
Gel gel.
Helal!
nice.
Helal. <laughs>
Dakika on sekizde Grandmaster adamların amına koyduk at başlı.
Nice.
YouTube başladı değil mi bu?
Aynen.
Water Garden kadroyla şeylere yendik.
Water Garden Grandmaster'ların içinden dakika on sekizde geçti. Tamam.
Hakan ne çektin ya M F öyle?
Şey, şeyden ne oluyor şimdi?
Eyvallah eyvallah.